Sevgili doğa dostlarım, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size Türkiye'de iki tane türü bulunan kızılcıktan bahsetmek istiyorum. Kızılcık, Latincesi Cornus. Kızılcık aslında meyvelerini de yediğimiz, özellikle biraz ekşi oluyor ama meyveleri de değerli olan bir çalı grubu bitki. Çalı ya da ağaç formuna ulaşabiliyor bunlar. Türkiye'de bunun iki türü var. Bugün çiçeklerini görünce size bunlardan bahsetmek istedim. Önce bu kızılcıkları nasıl tanıyacağız? Cins olarak nasıl tanıyacağız? Onu anlatmak istiyorum. Kızılcıklarda sürgünler yeşil. Sürgünden başlarsak hemen önümüzde şurada daha genç bir birey var. Burada daha belirgin görüyoruz. Sürgünleri yeşil renkte. Gördüğümüz gibi son sene sürgünleri bu sene oluşmuş bu sürgün yeşil renkte. Çünkü bunlar kışın yaprağını döken çalılar. Bütün bu yapraklar bu senenin yaprakları, bu sene oluşmuş. Sürgünleri yeşil renkte. Tomurcuk dizilişleri bütün türlerinde karşılıklıdır. Yani iki yaprak ya da iki tomurcuk karşı karşıya. Şurada görüyoruz zaten. İki tane tomurcuk yaprak koltuğunda. Şu bölgeye yaprak koltuğu diyoruz. Yaprak sapı ile sürgünün birleştiği bölge. Oradan tomurcuk çıkmış. Şurada görüyorsunuz. Tomurcuklar karşı karşıya. Dolayısıyla yapraklar da karşı karşıya. Yaprakları tam kenarlı. Yaprakları tam kenarlı ve yaprakları basit yaprak. Bir ayadan oluşuyor. Yani bir genişleyen yüzeyden oluşuyor. Bu yaprakların da orta damarından çıkan yan damarlar yaprak boyunca, şurada göstermeye çalışayım şöyle. Yaprak boyunca paralel geliyor. Yaprağa paralel bir şekilde uzanmış. Bu damarlanma biçimi çok yaygın gördüğümüz bir damarlanma biçimi değil. Kızılcıklarda bunu belirgin şekilde görüyoruz. Diğer türlerinde de bu şekilde. Ve yaprakların kısa birer sapı var. Kızılcıklar Türkiye'de genellikle Karadeniz bölgesi boyunca, Karadeniz altı ardı bölgelerde daha çok nemli bölge kısımlarda yetişen ağaç ve çalılar. Özellikle Cornus mas yani kızılcık ya da Orta Anadolu'da kiren denen bir türü var. O tür meyveleri kırmızı ve etli olduğu için, çekirdekli sulu meyve olduğu için o meyveler yeniyor. Bunlarda ise meyveler daha küçük ve daha tatsız ve bunların meyveleri yenmiyor. Meyve farklarına geçeceğim. Önce genel görünüş farkından bahsetmek istiyorum. Cornus mas dediğimiz meyvesini yediğimiz olan tür daha çok eğer insan müdahalesi olmazsa ağaç formuna ulaşabiliyor. Ama bunlar daha çok bu Cornus sanguinea, yabani kızılcık, bunlar daha çok çalı formunda, bazen işte burada olduğu gibi 5-6 metreye kadar boylanmış ağaçlık formuna da ulaşabiliyorlar bunlar. Diğeri ise daha kalın çaplara ulaşabiliyor. Boyları yine aynı. Bunların yaprakları birbirine çok benziyor. Tomurcukları benziyor, sürgünleri benziyor. İkisi de aynı cinsin iki farklı türü. Ancak farkları nerede? Farkları çiçek ve meyvelerinde.
Çiçeklenme zamanı bu türde, şu an yanında bulunduğumuz bu türde çiçeklenme yapraklamadan sonra gerçekleşiyor. Önce yaprak oluşuyor. Daha sonra yaprak oluşurken sürgünlerin uç kısımlarında, ana ve yan sürgünlerin uç kısımlarında terminal durumlu olarak şemsiye benzeri bir yapıda çiçek kurulları oluşuyor. İşte burada görmüş olduğunuz bu kurulda çok sayıda çiçek var. Çiçekleri dört parçalı, beyaz renkli burada çiçekler dört parçalı, taç yaprakları artı şeklinde ve dört parçalı ve tozlaşma ve döllenmeden sonra da bu taç yapraklar dökülüyor, stamenler dökülüyor. Geriden pistil dediğimiz o tohum oluşturan yapı kalıyor. O yapı büyüyerek çekirdekli sulu meyve oluşturuyor. Bunların meyveleri, bu türü meyveleri yuvarlak ve siyah renkli. Diğer türde ise çiçekler tam tersi. Çiçekler önce oluşuyor, erken ilkbaharda çiçekler oluşuyor sürgünlerin taban kısımlarında. Yine bir kurul haline bu şekilde topluca bulunuyor ama sürgünlerin tabanında oluşuyor ve daha sonra yapraklar çıkıyor. Önce çiçeklenme, daha sonra yapraklanma gerçekleşiyor. Yani buradakinin tam tersi. Onları diğer türü Cornus mas'ın meyveleri daha elips şeklinde, dar uzun, çekirdekli sulu meyve, rengi kırmızı. Koyu kırmızı, bordoya doğru kayıyor ama siyah değil. Burada olduğu gibi siyah değil. Çoğunlukla koyu kırmızı renklerde oluyor ve o meyveler yeniyor. İkisinin de meyvesi ortak biçim olarak, tip olarak, meyve tipi olarak çekirdekli sulu meyve ikisi de. Ama dediğim gibi temel fark çiçeklerinde. Her ikisi de Kuzey Anadolu boyunca yayılış gösteren iki tane türümüz ve bunların özellikle bu tür görsel olduğu için özellikle nemli bölgelerde, park ve bahçelerde kullanılacak türlerden bir tanesi. Diğer türde aslında hem meyvesi açısından değerli hem de çiçekleri erken ilkbaharda açtığı için ve yavaşça büyüdüğü için yine onlar da park ve bahçelerde kullanılabilecek türlerden bir tanesi. Bu iki türü de bu şekilde birbirine ayırt etmek mümkün.